Yaradan'dan nerede kopmaya? Hani çocuk aileden kopmaya başlıyor ya özgürlüğü gördükçe. O zaman ben nerede Yaradan'dan kopmaya başlıyorum? Hani evden ayrıldıkça çocuk evden, merkezden ayrıldıkça ilk başta çok özler insan. Ama alıştıkça o özlem bitmeye başlar. O zaman ben de evden ayrıldığımda ilk Yaradan'la kopukluğu hissediyorum. Ama sonra Yaradan'la kopukluğu alıştıktan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu defa Yaradan'dan kaçmaya başlıyor. Hani çocuk özgürlüğe alışınca eve gitmekten kaçıyor ya. Ya diyor, gene diyor evde kurallar var diyor. Gene diyor annem babam beni şuraya göndermeyecek. Evet. Buraya gelelim. Ha, benim şu an özgürlük sandığım şey Yaradan'dan kopukluk mu acaba? Yaradan'dan kopukluğa alışmış olduğum olabilir mi acaba? O yüzden her şeyi eneye almıyorum. Merkezdeyim, kendimi merkezime alıyorum derken hiçbir zaman unutmayacağız ki merkez hep Allah'la olur. Değilse o merkez merkez değildir. Kendi merkezinde olmak Allah'la olduğunu bilmekle alakalıdır. Kendi merkezimdeyim derken ben Yaradan'a aitim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetinin içerisindeyim demektir.